Hı.
Damar otu.
Bir dakika Beyaz, artık videoya başladım ben. Ayşe. Şimdi bahçeye geldik. Çok ot olmuş, çiçek olmuş her yer. Bakar mısın? Gelincikler. Ta ileriye kadar gitmeyeceğim. Sıcak. Sıcak, hayır, ben videosunu çekiyorum. Böyle sana göstermek istedim. Bakın su borusunu, siyah su borusunu buraya kadar getirdik. Ucunu tarlanın içinde. Buralar hep çiçek açmış bak. Çiçekler, sarı çiçekler, gelincikler. Aynı zamanda papatyalar. Papatyalar. Şuralarda güzelliğine bakar mısın ya? Çok ot olmuş. Biz gelmeyeli. Burayı sürdüreceğiz bir de. Yolu da düzletmemiz lazım. Şimdi sana orayı göstereceğim. Kanal suyu için bu boruyu döşettik. Bak burada da normal su da geldi. Bugün şeyini aldık. Abonesini aldık. Sizin bahçeye. Şu da kulübesi zaten biliyorsun. Şöyle kulübesi var. Yol şurası. Size göstereyim. Çok taş çıktı buradan. Burayı kazdırdık. Boruları döşettik. Baya uzun. Baya masraflı oldu. Baya bir masrafı oldu buranın kardeşim. Böyle yolu. Bu yolun ne yapacağız biliyor musun? Şu ileride kuyudan çıkanlar vardı ya, molozlar. Kuyudan çıkan molozları traktörle buraya septireceğiz. O dozerle de gene o adamla burayı düzleştireceğiz. Öyle düşünüyoruz. Yolu düzleştirmeyi düşünüyoruz. Değil mi Beyazıt? Şuradaki molozları buraya yola döktürelim traktörle. Şu yolu düzlettirelim. Böyle taş yığını oluştu ya. Yolu düzleştirmeyi düşünüyoruz. Düzgün olmazsa ileride çakıl getirttirip çakıl döktürelim diye dedim, düşünüyoruz. Ama şu anda değil. Hadi Gamze. Gideceğiz. Topla ha. Ha, papatya burada var ya, toplayalım işte.
Evet gel. Çantanda poşet varsa verir misin?
Tamam. Tamam. Böyle bu kadar göstereyim Ayşe. Bayağı uzak yani burası, su kazdırdığımız yer bayağı masrafı oldu buranın. Bayağı bir masrafı oldu.
Böyle göstereyim dedim. Bir de videomu herkes görsün dedim. O yüzden herkesle paylaşacağım. Şöyle burada bir çocuk var bakın. Bir yaramaz bir çocuk var burada.
Topladın mı çiçekleri?
Görüyor musunuz şu papatyaları? Öbek öbek. Öbek öbek çıkmışlar. Şurada yaramaz bir çocuk var.
Çiçek topluyor. <laughs>
Koparma çiçekleri, günah. Günah. Nasıl günah değil? Çiçeklere yazık olur. Onlar da yaşamak istiyormuş. Şuradaki molozları demin söylemek istediğim moloz yığınları bu Ayşe. Şuradaki moloz yığınları. Buradan kuyudan çıkan moloz yığınlarını yola serpiştirelim diyoruz. İyi olacak. Öyle düşündük. Burayı da bir de sürdürmemiz lazım. Bayağı işi var ya. Yorulduk ya Ayşe. Bayağı yorulduk yani. Uğraştık. Gelincikleri görüyor musunuz? Bak. Papatyaların güzelliğine.
Ben ablama ver onları. Ben
Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde, güzel günlerde, barış dolu yıllarda buluşmak ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın güzel arkadaşlarım.